Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte logo quiz oynayacağız. Evet arkadaşlar, bildiğin logo quiz. Yani logo bilmece oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Yes. Kolay. Roblox. Yes. Apple. Annem konuşuyor da bu arkadaşlar bu. Amazon'dan şu. Netflix'ten şu. Nike'dan hangisiydi lan? Kesin şu. Bak dedim. Barbie. Bu. Bu. Coca-Cola. Bu. Adidas tabii ki de bu. Yok ya da bu. Şaka yaptım. Taco Bell. Taco Bell çok bilmiyorum ama bence bu. Doğru. Xbox yani. Volvo bence bu. Lay's bu. Harry Potter bu. Avengers bu. Yani ben bütün logoları biliyorum ya. Benim için pro bunlar. Noob noob. Bunlar benim için ekmekler. Ekmek. Şurada şöyle. Gelelim. Şurada şöyle. TFFF tavuk benim. <laughs> Şunu da şurada şöyle. Pepsi. Messi Pepsi. Messi Pepsi tamam. Herhalde buydu lan Domino's. Aynen bu. Hatırladım. Hiç böyle logo mu olur? Ne diyor? Sneakers. Yok kanka. Ne diyor? Rolex. Rolex'i ben nerede görmüştüm ya? Herhalde bu aynı. Monster. Bilmeyen mi yok? Samsung. Tabii ki de. Windows. Hoppa. Ferrari. Geçtik. Android. Geçtik. PlayStation. Çok güzel. Geçtik arkadaşlar. Pizza Hut. Baba. Nintendo. Nintendo arkadaşlar. Nintendo yaptık. Nintendo tam yaptık. Şurada şöyle yaptık arkadaşlar. Geçtik. Şurada şöyle.
Şu da şöyle arkadaşlar. Abicim arkadaşlar. Bence şey bunlar kolay ya. Kolay. Bunlar yine çok kolay. Şey annem balkona gitti de. Neyse. Los ana. Ben bu logoyu bilmiyorum lan. Bu. Bence. Uy! Batman bilmem mi olur? Bilmeyen mi olur? Cheetos. Şaka yaptım. Hemen geçelim burada bakalım ne var. Ulan lan hocam ana ne lan? Her şey bir değil mi? Hangisinden başlasak? Hangisinden başlasak? Circus var, FNAF var, Rainbow Friends var, Worlds, Animals, Colors, Colors. Aa, çizgi filmler, Cars, Fruits, Roblox Games, Games, Superhero, Neyse ben sırayla gelmek istiyorum arkadaşlar. Hoppa. Neyse gidelim, koş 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 koş. Koş, Digital Circus'tan başlayacağım ben. Hoppa. Koş koş koş. Hoppa. Uy, Digital Circus'tan başlayalım. Hatırlıyorsunuz en son Digital Circus diye bir video paylaştım. Heh, burada şey. Heh, geldik. Bu hepimiz biliyorsunuz. Pomni. Pomni. Geçtik. Arada şeydi bu ya. Gata. Bu muydu? Gat. Ha, bu muydu lan? Oy, doğru bildik. Biliyoruz. Ben sırayla gitmeyi seviyorum. Bu ne lan? Aa, bizim dişli adam. Okay. Bu ne? Ha. Herhalde iki o var. Bu mu? Aa. Arkadaşlar bakak. Kim? İyi doğru. Ana. Ay bunun ismi çok karışık ya. Neydi? Böyle miydi? Gangle. Bu muydu? Ha, ben şeyi fark etmemişim. Ana bu zor lan. İngilizcesini hissediyorum.
Oldu herhalde. Uy! Vaça! Heh, tamamladık. Şimdi sıra FNAF'ta. Hoppa. Geldik FNAF'a. Hemen yapalım. Gönderdik. Evet. Bonnie. Bo. Ni. Ha. Bonnie. Bunu da yaptık. Bu bildiğimiz what the fuck? What the Tekrar yazacağız. Hı. Ha. Bu ne? Chica. Allah, Chica nasıl yazıldığını unuttum. Nasıl lan? Chica. Chica. Allah, nasıl yazılıyordu lan? Unuttum. Abicim ben de çıkayım. Ama sayılmaz bu ya, ben de çıkayım. Allah. Chica. Chica da olmaz. Hayır, olamaz. Olamaz. Saklı kaldım. Lan Chica nasıl yazıldığını unuttum. Hayır. Neyse arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hile yapmak yasaktı bende. Çünkü nasıl yazıldığını unuttum. Bunu da başaramadık. Ama çünkü birçok karakter varmış ama ha. Şimdi geldik Rainbow Friends'e. Bu ve arkadaşlar renklerin İngilizcesi. Blue. Bitti. Green. Gönder oğlum. Böyle değil. Low.
Orange. Kolay lan. Ana. Sıçtık lan. Bu da Rainbow Friends R'sini, bu Friends R'sini bilmiyor. Dur. Aa, buldum. Clay. Clay. Aa, oy! Bildik. Bakalım bu ne? Ha, pink. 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 Bunu da yazalım. Purple. Purple. Böyleydi değil mi? Uy, işte bu, işte biz. Ama şey, FNAF'larda takıldık. Red. Gönder oğlum gitsin. Hı. Evet. Tamamdır. Sırada ne olsun? Sıkıldım. Neyse, ben bunlardan birisini seçerim. Bu ne? Hangisi olsun? Hangisi olsun? Oha. Ne olsun? Aa, oyun olsun. Game. Oyun olsun. Bu mu olsun lan? Neyse, ben bunu geleceğim. Roblox Games. Ya da altta yazıyor. Hile yapmayalım. Hemen yazalım şöyle. Yazalım. Roblox. Açıl susam, açıl. Açıl. Açıl lan. Ben Roblox yazdım. Açıl. Açıl. Mıcıkçı. Açılmıyor. Bu ne biçim bir şey? Roblox yazdım. Tekrar yazayım. Roblox gönder. Mıcıkçı açılmıyor. Neyse, gelin. Şunu gelelim. Abi bu oyun neydi ya? Unuttum. Hemen şöyle. Şöyle arkadaşları görmeden. Blox Fruits. Nasıl lan? Dog Fruits. Heh. Tamam. Güzel. Heh. Tamam. Mükemmel. Fruits. Nasıl lan? <laughs> Aynen.
Arkadaşlar hiç kopya çekmedim. Hiç. Bak bunlar hiç de kopya çekmeyeceğim. Kopya çekmesem ne olur ki? Doğru. Üstünde yazıyor kardeşim Piggy. Pig. Bitti, bu ne? Adopt me. Adopt. Adopt me. Adopt me. Adopt me. Adopt. Bir de boşluk vardı me. Açıl. All the world. Hemen all the world yazalım. Tamam. Yazalım. Rainbow. Friends 2. Gönder oğlum. Gönder oğlum. What? What the hell? What the hell? What the hell? What the hell? Arkadaşlar. Lan bu ne? Neyse. Tekrar yazalım. Rainbow Friends sadece. Arkadaşlar burada mıcıkçı var. Mıcıkçı var. Mıcıkçı var. Ben hemen geleyim. Tekrar geldim. Bu sefer hangisini? Bir bunu deneyelim. Tek oluyor mu? Roblox. Olmuyor. O zaman buna geçelim. Spider-Man. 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 Ama bu haksızlık ya. Ama bu haksızlık. Ne yapalım? Şunu mu çözelim? Multi Worlds. Bana ne? Oo, zapa gidiyor. Zapa baba. Neyse geliyorum. Aa, şunu çözek. Şu araba markaları. Hemen çözelim. BMW W Mercedes Audi Audi Volvo Volvo Osmo. Ana. Bu neydi lan? Abicim Enes Batur kaza yapmıştı böyle. Böyle kızgın güllerin üstüne düşmüştü onu ben. Of. Neydi ya? Nerede? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.